Emeklilerin biraz daha rahat edebilmesi için maaşlar ne kadar olmalı diye soracağız.
62,5 lira bir 30 tane yumurta olmuş. Neyini alacaksın? Beni ufak yani çocuklara yumurta yediremiyorlar, süt içiremiyorlar.
Yapı Kredi arıyor beni. Daha sonra ararım ben. Yok, Yapı Kredi arıyor.
Peki
Yapı Kredi'ye şimdi benim borcum var. Emekliyim, kredi çekmişim.
Ne kadar çektin?
10 bin lira para çektim.
Hayat pahalılığının durması lazım. Ondan sonraki alt seviyeyi yükselttikten sonra tekrar üzerine bir onun koyması lazım yani.
Kiradayız.
Kaç para kira?
Başımda bir bela var.
Ev sahibi kirayı arttırır.
Zaten demin telefon etti 2 saat önce.
Kaç para zam yapmış?
Vallahi biriken borcum var 2700 lira.
Ev kirasını buluyor.
<laughs> Bazı geçen işte bir arkadaşa sordum, o 50'de yakmış, 2000 lira gelmiş.
Ya ne yapalım, biz garibandan yanayız ya.
Vicdanlısın.
Tabii garibandan yanayız. Biz garibandan yanayız.
Doğru.
Ha, garibandan yanayız biz yani. Adamın asgari ücretine göre hareket ediyorum.
Abi ben Tayyip'ten bir şey isteyeceğim abi.
İşte ha ekranı söylesin.
Abi Tayyip zam yapsın bize, zam etmiyor abi.
Gitti maaş falan bir şey yok yani. Bir cebimize koyuyor, öteki cepten veriyor.
Zam var. Zam yapmasın, zam da olmasın.
Sigortam olmadığı için ben herhalde emekli olmayacağım yani. İnşallah parayı buluruz da işte emeklilik hayallerimizi öyle erkenden bitiririz yani.
Yorum yok. Yorum yok.
Niye?
Yok.
Çok yüksek emekli maaşı mı alıyor?
He? Yok. Bak benim içkim yok, kumarım yok, sigaram yok. Gayrimeşhur bir yaşantım var. Bir boğazım var, bir camim var. Ama bu parayla ben ancak ayakta durmaya çalışıyorum.
Kaç kişi? Borçlandın mı? Ne oldu?
Hı?
Borç. Daha var mı?
Komple borç.
Kaç para? Büyük mü?
Ne bileyim ben.
3 milyar kira verecek. Bir de telefon faturası var, doğalgaz var. Bu yani ya zor, ne bileyim.
Ama kalkarsak bir çocuğu okutmak için biz bu 3500 lirayla çocuk okutamayız.
Valla ben bir ülkücü olarak başından bugüne kadar da ya şimdi konu ne biliyor musun? Şimdi emekli nedir? Aksaçlıdır da.
Biz emekli oluyoruz. Emekli olduğumuz zaman en az asgari ücret kadar alması lazım vatandaşın ki.
Sen tok mu yatıyorsun?
He?
Sen tok yatıyor musun?
Bazı tok yatıyoruz, bazı aç yatıyoruz değil.
Yani yaptığın iş belli, para kazanıyor, kazanamıyor.
İşte aynı işte. Aynı be değil. Anlatmamıza lüzum yok. Ortayı görüyorsunuz işte.
En iyi topraklara bina yapılıyor. Sesleniyorum bütün büyüklere, buna bir çare bulsun.